Müflis kime denir? Müflis ne demek?
İflas.
İflastan geliyor, evet. Yani iflas etmiş, malını mülkünü bitirmiş kimse. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sordu müflis kime denir diye. Sahabeler dedi işte iflas etmiş, malını mülkünü kaybetmiş kimsedir ey Allah'ın Resulü. Ümmetimin müflisi o değil. Adam mahşer meydanına gelmiş. Oruç, namaz, hac, zekat bir ton ameli var. Adamın hayırlı yaptığı işler var. Ama kimine haksız yere sövmüş, kimine haksız yere dövmüş, haksız yere. <clears throat> Bunu özellikle söylüyorum. Haklı olunca çünkü işler değişiyor orada, hüküm değişiyor. Kimine zulmetmiş, kiminin kanını dökmüş. Ne oluyor biliyor musunuz? Hak sahipleri geliyor. Bütün hak sahiplerini kimisinin karısına iftira etmiş. Adamın karısına kızına iftira edince ne olacak? Gidiyor bilmem kaç 2 aylık 3 aylık sabah namazını ona veriyor. Ötekinin kanını dökmüş, işte öyle bilmem kaç yaptığı haccın birisini hac yapmış, umre yapmış, gidip o adama veriyor kanını döktüğü için. Bütün günahları dağıtıyor adam. Derbeder durumda şu an. Bütün sevaplarını dağıtıyor. Ama alacaklar bitmedi. Farkında mısın şu an? Ne olacak? Bu sefer gelen alacağı kadar günahını bırakıp gidiyor.
Günahlarını alacak.
Bu adamın durumu. Bu adam böylece cehennemlik oluyor. Daha bak normal mahşere çıktın, bir de orada asıl muhabbet hesap kitap var yani.